Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alidemir arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Call of Duty 2 miydi? Neydi bu oyunun adı, unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar demiştim ya size bir çare bulacağım şu sesler için. Buldum arkadaşlar. Şöyle bir mikrofon aldım, daha iyi duyasınız ki beni. Çünkü arkadaşlar bu tarz oyunlarda çok çok ses geliyor. Mesela Call of Duty'de çok geliyor arkadaşlar. Yani bu kadar da bile bayağı bir çok geliyor. Bu kadar da bile bayağı bir çok geliyor. Şu anda çok az geliyor bana şu an. Ama size şu an çok bok geliyor. O yüzden gelsin arkadaşlar. Daha iyi olur. Ben şimdi nasıl yapacağımı ha? Dudağımda durdu lan. Lan düşme. Düştü. Bir saniye. Şunları alayım. Şöyle. Lan durmuyor bu ha. Arkadaşlar geçen ya da geçen değil, şimdi çıkarttım lan arkadaşlar. Temincek bakın ne çıkarttım arkadaşlar. Kar 98'i çıkarttım arkadaşlar. Baya bir yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Baya bir artık şeyler var. Kazanabileceğiniz jetonlar var falan. Oyunlar var arkadaşlar size. Ben diğerki bölüm onları tek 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 size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu söyleyeyim, bu çok saçma olmuş yani 5 tane 6 tane falan. 5 tane 6 tane falan kaç tane var lan? Tam 9 tane var galiba. Aynı. Tam 10 tane var arkadaşlar. Sıralama 10 tane yani silah taşıyabiliyorsunuz. Bir çantada 10 tane. Çok ya. Bence 6 tane 7 tane olsa tamam. Ona tamam derim. Arkadaşlar şimdi niye girdim? Call of Duty niye oynuyoruz? Aslında hem de eğlenmek için hem de size video yetiştirmek için arkadaşlar bayağı bir oynamıyordum. Bayağı bir video çekmiyordum bildiğiniz gibi, onun sebebini de söyledim. Ama yine çekmiyorum. Neden? Çünkü çıkamadım arkadaşlar yani. TikTok çekiyorum falan, bir şeyler çekiyorum. Bayağı bir TikTok'la uğraştım arkadaşlar. 6 bilmem kaç gün arkadaşlar. Bir 6 ay vardır lan. Yok lan, 6 ay yoktur. Nereden bileyim ya. Allah. Dudağımda o duracak böyle arkadaşlar. Ben de oynayacağım. Arkadaşlar ben eski Call of Duty oyuncularıyım. Oyuncuları sayılırım arkadaşlar. Bayağı bir oynuyorum Call of Duty.
Biliyorsunuz PUBG'yi o kadar güzel oynayamıyorum ama Call of Duty bakın şimdi ne yapacağım. Size show yapacağım. Show. Time. Show time. Başlasın. Neredesiniz lan? Hop. Buraya geldim. Lan gel buraya. Kaçma. Vuramadım. Ah, kaçtı tamam. Kaçtı diyorum. Öldü. Hadi. Hadi. Süperim. Şimdi burada arkadaşlar sıkıştıracağım onları. Bitti. Her bakın. Pop. Bir. Bu kadar kolay arkadaşlar. Yani burasını alın. Bu kadar. Bu taraf. Oha, karşıdan geldi. Görmedim lan. Arkadaşlar ben biraz Kar 98'de oynayacağım. Sonra otomatik silahlara geçeriz arkadaşlar. Lan sen kimin haddine arkamızdan geliyor? Ne haddine arkamızdan geliyor? Ha? Kızımın? Lan. Sinirlendirmeyin beni bak. Çocuğum, iki tarafa da bakmam lazım çocuğum. Sen. Adam yürek yemiş, ta nereye gitti? Hadi be, çok kıl payı kaçtı. Kaçma. Hadi be. Gel lan buraya. Hop. Vurdum. Gel bakayım sen de. Uf, iki kişi bir kerekten. Gel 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 gel. Hadi be. Tam çıktığında vuracaktım. Alıyordum o beynini. Gel gel gel. Lan oğlum bu ne yapıyor? Ha gel. Lan arkamda ne işin var? Abicim arkadan dolanıyorlar lan. Arkadaşlar benim ikinci silahım gördüğünüz gibi bu. Niye? Çünkü bu bayağı bir emektar oldu benim için. Arkadaşlar bu silahla bayağı bir oynuyordum. Hatta bayağı bir showman yapıyordum. Kar 90 gibi Kar 98'de gördüğünüz gibi bayağı bir show yapıyordum ama Kar 98 çıktı. Bu da emekli oldu artık. O yüzden sizin hatırınıza hem benim eski silahımı hatırlarsınız diye hem bana bir hatıra olsun diye. On tövbe. İyi ki etmedim ha o küfürü. Lan ne yapıyorsun? Uf, tek attı lan adam. Neyle vurdu? Herkes benden çalın zaten. Arkadaşlar ben bayağı bir sniperlarla oynuyorum. Gördüğünüz gibi 5. slotumda da bu var. Ben bayağı bir oynuyorum sniperları. Ve güzel de oynuyorum yani, şu anda birinciyim galiba. Emin demeyeyim de galiba.
Bu hadi be. Geber. Başka? Seni abi ne biçim silah kullanıyorsun anlamıyorum ki. Ama bak nasıl sıktı, nasıl öldürdü. Ver bakayım bunu. Bu arkadaşlar yeni silah geldi. Bakın. Bu yeni silah ağır bir silah. Gördüğünüz gibi ben bıçağı alıp koşuyorum böyle. Sonra falan bakın. Ne kadar ağır yürüyor. Ama vuruşu, bir vuruşu var. Dillere destan. Geber lan. Gel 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 gel. O bombayı sana yedirtirim. Rüzgar aldı, korktum arkadaşlar. Sandım biri geldi. Ver lan şunu. Lan ben hep silah değiştiriyorum. Bana ne oldu? Al şunu bakayım. Ha, öldü bu. Oo, binmişin damın üstüne. Ah, beni öldüren yok. Yine alacağım lan sniper. Alamadım. Tüh. Arkadaşlar biraz bıçak oynamak istiyorum. Niye canım istedi bıçak oynayayım lan? Bayağı bir malım. Niye bıçak oynamak istedim? Gel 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 gel. Gel lan. Öldürdüm. Hay. Oğlum. Nasıl bak. Nasıl oğlum nasıl? Lan bu mu varmış? 3'teydi ya o. Tamam. Kar 98'i arıyordum arkadaşlar. 3'teymiş. 3. Slottaymış. Çık lan. Ana gördünüz mü nereden buldum? Buldum. Vurdum adamı. Vurdum ne lan? Çık çık. Oğlum niye saklanıyorsunuz şuraya ki? Gel gel. Gel gel. Öyle meydan boş yok. Gel gel. Babanız burada. Gelin oğlum. Gelin gel gel gel. Gel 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 gel. Boom headshot dedi lan adam. Sonucu headshot'la vurdum herhalde. Geber lan. Lan. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir özellik. Call of Duty oynayanlar herkes bilir, bir özel güç var arkadaşlar. Onu kullanıyorsunuz. Bakın ne gereksiz bir özellik yani. Bunu şöyle saklanıp vurabilirler yani sizi. Eğilmeniz yani siz buradan vuramazsınız. Bayağı bir mantıksız yapmışlar. Ya da mantıklı mı hiç bilmiyorum. Lan niye kasıyor? Oha çok kasıyor lan. Oha kasışa bak.
Abi Allah. Lan sıkma şerefsiz. Lan yine düştü. Na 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 na. Şimdi bakalım kim birinci? Birinci benim de. Bir bakalım. Evet, son kişiyi ben öldürmüşüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni bulabilirsiniz. Arkadaş eklemek. Arkadaş eklemek isterseniz. Şimdi bakalım kaçıncı olmuşum. Hadi oğlum, birincilik. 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 Hadi SS alayım bari. Hadi lan. Oğlum hadi sana. Birincilik. Birincilik hocam. Ben arkadaşlar bayağı bir kombolıyorum. Komboluyorum. Bakın 3 tane silahla oynadım. Üçü de level atladı. Birisi level atlamış lan. Üçü de dedim bir kere. Allah'ım ben ne saçmalıyorum. Tamam oğlum. Ah, ah, ah. <laughs> Şimdi bir yerde vardı arkadaşlar bir şey. Ah, şurada. Evet, buldum. Yerde de top çeviriyor. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz yukarıda. Şurada. Şurada bir yerde yukarıda. Gördüğünüz gibi orada jetonumuz var. Bu jeton arkadaşlar 10 var, 1 var. Bir tane verirseniz bir tane top veriyor. O levellerden, o toplardan level çıkıyor. O levellerden gide gide yani bakın. Burada çanta var. Ne biçim bir çantaysa. Erkeksin lan sen. Çıkar şunu. Çanta var gördüğünüz gibi burada silahlar, milahlar. Gördüğünüz gibi. O sniper da varmış. Yalnız oyuncak sniper. Oyuncak sniper gibi <laughs> gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bir onluk açacağım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah şansıma güzel bir şey çıkar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yüksek bir şey. O altın bir tane çıktı lan. 20. Oo, artacak. Hadi. 100. Hadi oğlum, 500 ol, 500. 400. Yes. Yes. Bunu çabuk al, çabuk. Evet. Şimdi arkadaşlar girip bir şey alacağım. Hemen market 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 markete gir. Ay, bir şey alamıyoruz oğlum. Bu kadar mı verilir? 20 20. Bu ne lan? Ana kazıklama lan. Bakın şimdi. Bakın kaç tane jeton veriyorum. 60 jeton veriyorum. Kaç jeton veriyor? 3. Kazıklanmaya bak. Allah'ım ya. Siz beni kazıklayacaksınız mı lan? Siz beni böyle mi kazıklayacaksınız lan? Durun lan üstü.
Lan rahat olun lan. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de baya bir değişik bir video yaptım. Call of Duty oynadık ya da neyse de işte. Neyse de işte. Adını unutuyorum bayağı bir. Call of Duty, Call of Duty bir şey bir şey. Bunu oynadık arkadaşlar işte. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da sizi eğlenmiştirimdir. Arkadaşlar, şu anda saat biliyor musunuz ne, bunu ilk de söyleyecektim de. Bakın. Siz de görüyorsunuz şu anda bence. O yüzden görün yani. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım Call of Duty sevmişsinizdir. Umarım bu videoda sevmişsinizdir. Evet, sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. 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 Görüşürüz. Bay bay.